İşte Benim Stilim'de haftanın finaline hoş geldiniz. Siyah beyaz haftanın konsepti. Performans konuğumuz Ezgi Gergin Tulumbacı.
Söyle söylemene nasıl alıştım.
Jüri koltuğunda ise eşsiz yorumlarıyla Şafak Sezer bizlerle.
Birilerinin eşi çalışıyor benim üstümde.
Adı neydi eşiniz?
Yani öyle. Reha.
Reha Hanım, hanımcığım.
Yok yok, Reha erkek.
Ya eşiniz giydirdi dediniz.
Yanlış anladın. Eşinden bahsetmiyor, hayır.
Eşim değil, Nurbile'nin eşi. Tanır mısın bilmiyorum.
Ya.
İvan'am benim, siyah beyaz yaktı seni be.
Şimdi bir parça tasarımı.
Evet, orayı yorumlamak lazım. Doğru söylüyor.
Aynen öyle. Yok olmaz.
Bunun için 4 tane minder koydular bana. Yalan mı?
<laughs> Aynen. <laughs>
Bu arada babamı size çok benzetiyorlar, biliyor musunuz?
Ben kendimi yırtıyorum gençleşmek için. Babanıza mı benzetiyorlar? <laughs> Teşekkür ederim.
Bembeyaz bir dansımla yeniden doğuyorum. Şafak Bey, Emel patlar diye korkuyorum dediniz ya, vallahi çok hislisiniz.
Demedim, demedim. Aman fanlarım falan bulaşır bana aman.
Patladım ya.
Senin şapkan nankör.
Şapka uçtu.
Nankör anam, nankör.
Ay nankör.
İşte Benim Stilim haftanın finaliyle yarın TV8'de.